Evet arkadaşlar, merhaba, bu benim ilk videom. Bugün 8 saat çalıştım. YKS'ye 40 gün kaldı. Ya bundan sonra artık aslında her gün 10 saat çalışmam gerekiyor. Ama yani 8 oldu, ne yapayım, uykum geldi. Şu an aslında 10 saatle çalışabilirim ama şimdi 10 saat çalışırsam yarın uyanamam sonra. O yüzden şimdi uyuyacağım ve yarın yine erken uyanıp çalışacağım. Bugün bir tane Özdebir'in YDT denemesini çözdüm. Yani hayatımda ilk defa Özdebir'in YDT denemesini çözdüm. Ve yani çeviri kısmı beni batırdı. Çeviri kısmı çok zor geldi bana. Ya normalde ben çevirilerde iyiyim ama bunu yapamadım nedense. Ya denemede belki o an odaklanamamışımdır dedim de sonradan baktım, yani sonradan baktığımda da yine zor geldi. Bilmiyorum. Neyse hani olur herhalde arada böyle. Bunun da reading'ini güzel yaptım. Normalde reading'de bu kadar iyi değilim. Reading'de çok iyi yaptım bu sefer. Neyse yani zaten her gün deneme çözmeye devam ediyorum. YDT denemesi. Yani çözülmeli galiba artık her gün. Çünkü zaten 40 gün kaldı yani. Ne yapak? Yarın da çözeceğim yine bir tane. Bir de yarın matematikte karışım problemlerine başlayacağım. Problemlere çalışıyorum şu an matematikte de arkadaşlar. Bugün de 2019 TYT denemesi, ya matematik kısmını çözdüm sadece. Ya birkaç soru çözdüm, hepsine bakmadım. Birkaç soruya baktım. Bir de bugün İngilizce çalıştım aslında, bugün full soru çözdüm ve reading falan yaptım. Öyle. Şimdi uyuyacağım. Hepinize iyi geceler.